Baba.
Hı. Oynuyor mu? Hopla bakayım.
Oynuyorum.
Oyna. <laughs> Mutlu musun? Hop. Ama düşeceksin. La düşeceksin çocuğum. Tut elimden tut.
Bunu.
Hangisini?
Bunu.
O hangisi?
Bunu.
Bunu bakayım göster. Hangisini istiyorsun?
Bunu da var.
Hı?
Bunu.
Ha, onu mu istiyorsun?
Bunu.
Hı. Sen var ya sen.
Ben bayda.
Sen var ya sen. Kimin bu?
Annenin.
Abanın bu, abanın.
Abanın bu.
Aba kızmasın sonra bize. Po nerede Po? Po'yu doyursana çocuğum. Po yok mu orada Po? Hih.